Efendim kendinizden 20 yaş büyük zengin bir adamla evlenir miydiniz?
Evlenmezdim. Ne küçük olsun ne büyük olsun. Çirkin olsun benim olsun.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kendinden 20 yaş büyük zengin bir kadınla evlenir miydin?
Amına bile kurdum, niye evlenmeyeyim ki? Para var, huzur var, daha ne olsun?
Kendinden 20 yaş daha büyük bir zengin bir erkekle evlenir miydin?
Evlenmezdim. Benim param bana yeter.
Kendinizden 20 yaş büyük zengin biriyle evlenmek ister miydiniz?
Şimdi mantıken düşününce mantıklı ama duygusal anlamda pek de mantıklı değil. Daha çok aşk insanı olunca yok ya.
Kendinizden 20 yaş büyük birisiyle, zengin birisiyle evlenir miydiniz?
Evet. Eğer hatunsa böyle. <laughs> Evlen. Ya para da diyorum ama güzellik de önemli şimdi. Ben 22'yim, 42 yaşında çıtırlar beni arasın o zaman.
Bu işin sonu şeyde bitecek. Nezarethanede, karakolda.
Maddiyat önemli ama yani sevgi varsa neden olmasın?
Ama mesela kaç yaşındasınız?
Şu an 17.
17.
Evet.
40 yaşında bir adamla evlenir misin?
Hayır. Olmaz. Hayır, olmaz.
Siz evlenir miydiniz?
Asla.
Bu konuda olmaz.
Aşık bile olmam zaten 40 yaşında birine.
Aşk daha önemli çünkü.
Yani belki yaşıt birini bulacağız zengin.
Yani her şey olabilir.
İşimizi biliyoruz.
<laughs> Aynen. Bunlar özel hayat.
Bu arkadaşa zengin genç bir koca nasip et. Allah'ım ya Rabbi.
Yok, nasip etmeyin.
Bana da.
Tamam, buna geçtim.
Evet.
40 yaşında da olsa bütün erkekler üzer.
Hayır, evlenmezdim. Yaşça büyük zaten, neden evleneyim ki? Hayır.
Evlenmezdim.
Asla. Çünkü benim sevdiğim olduğu için onu asla şey yapmam.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Evlenirdi.
Evlenirim, niye durayım? Var mı?
Yok efendim de ister miydiniz?
Tabii canım, ne istemeyeyim?
Kendinizden 20 yaş büyük zengin bir erkekle evlenmek ister miydiniz?
Hayır. Neden? Ben evlilik düşünmüyorum tamamen. Yok, istemiyorum. <laughs> Ya yalan yalan, aşk maşk yalan, vallahi billahi yalan. Bu yayınlanıyor değil mi? Aşk yalandır, kesinlikle inanmayın. İlla bırakıp gidiyorlar sizi. Ben paraya inanıyorum ama aşka inanmıyorum. Paralı erkeğe de inanmıyorum. Erkeklere inanmıyorum abi.
Her şey para değil yani. Bu devirde ha, parası var artist ama verilen değer önemli bence. Değer vermiyorsa parası ne işe yarayacak?
Tipe önem veriyor musun?
Tipe önem vermem. Benim için kalp önemli. Yani verilen...
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bunu söylüyor söylüyor eve gidince yakışıklı erkeklere istek atıyor. Bu bir yalandır.
Zengin biriyle evlenir miydin?
Yok ya. Aşk para doyurmuyor. Para aşk doyurmuyor. Bence yani huzur, mutluluk olan bir yerde paranın pek bir önemi yok.
Kendinden 20 yaş büyük zengin bir adamla evlenir miydin?
Hayır, kendi ayaklarım üzerinde durmayı tercih ediyorum.
Evlenirdik, niye evlenmeyelim abi? <laughs> Abi zengin olduğu için, parası için evlenirdik. Yani birkaç yıl sonra zaten gidecek, gelecek, ölecek.
Her şey bana kalır.
Her şey bana kalır. Niye olmasın?
Evlenirdim direkt. Abi zengin ama 20 yaş benden biraz küçük oluyor ya. Ya evet, ben küçük oluyorum ama kendisi de 20 yaş büyük olunca kendisi de küçük oluyor. Ölmüyor şimdi hemen. <laughs> Daha bizim de <laughs> Ben 16 yaşındayım. Yok ya, vazgeçtim ben.
Yok, ben evlenmezdim.
Neden?
Eşimi çok seviyorum. <laughs> Kendinizden 20 yaş büyük zengin bir kadınla evlenir miydin?
50 yaş da olur abi ya. 20 yaşa illa gerek yok. Yeter ki parası olsun. Bir de yani birazcık milf olsun yani güzel olsun. Nefes alsın yeter böyle.
Kendi yaşından 20 yaş büyük bir kadınla, zengin bir kadınla evlenmek ister miydin?
Havada karada.
Neden?
Zengin çünkü. Bence çok iyi olurdu.
Hayır. Bilmem, yalnız zenginliğine ihtiyacım olacağını düşünmüyorum çok.
Evlenmem abi. Ya zenginlik abi önemli olan bir şey değil ya.
Evlenirim abi, niye olmasın ya? Neden? Parasını yerim abi. Bana ne abi? Ben zevkime bakarım.
Çirkin olsa da.
Olur abi, fark etmez ya.
Aşk olduktan sonra neden olmasın? Tabii ki yok. Önemli olan kalplerin bir olması.
Evlenirdim. Yani geçim zor. <laughs> 10 yaş o kadar yüksek değil.
Zengin olacak.
Evlenmem abi. Vallahi evlenmem.
Milyonluk ama kadın.
Milyonluk olsun abi, evlenmem. Şimdi gönül olmadıktan sonra doğru mu? Bak abi mesela ben hayatımda bir kişiyi sevdim. Gerçekten sevdim ama ona her şey yaptım yani bütün servetimi önüne döktüm. Ne isterse bir dediğini iki etmedim. Şunu al dedi aldım, bunu al dedi aldım. Her akşam kafedeyiz. Her akşam abi. Kadınlar günde iki tane çiçek, pasta. Atıyorum 1000 lira mı haftalık alıyorum? 1000 lirayı da ona feda ediyorum ben. Ona harcıyordum abi. Ondan sonra hayatımdan çıktı gitti kurbata. Kız çok güzel ama kurbata gitti.
Yani bir mantık evliliği olursa neden olmasın? Yani sevmem önemli değilse tabii ki de parası önemli yani.
Yok.
Neden?
Yok, olmaz. Başına kalkınç olur.
Kendinizden 20 yaş büyük bir zengin bir kadınla evlenmek ister miydiniz?
Tabii ki nerede? Tabii ki evlenmek isterim. Nerede bu? Hemen hemen.
Ya çıktığın ya girdiğin yer zengin olacak.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.